Adana'da zabıta tepkisi, tezgahla birlikte gıdalar da ziyan edildi. Adana'da zabıta ekiplerinin seyyar satıcılara yönelik müdahalesi kamuoyunda büyük tartışma yarattı. Zabıtanın el koyduğu seyyar tezgahtaki sebze ve meyveleri yere dökerek gıdaların ziyan olmasına neden olduğu görüntüler vatandaşların tepkisini çekti. Sosyal medyada paylaşılan ve hızla yayılan görüntüler birçok kişinin bu uygulama herkese mi yoksa sadece garibanlara mı yapılıyor sorusunu sormasına neden oldu. Ekonomik zorlukların yaşandığı bu dönemde gıdaların bu şekilde israf edilmesi vicdanları yaraladı. Olayla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmazken zabıta ekiplerinin bu sert müdahalesi seyyar satıcılar ve dar gelirli vatandaşların yaşadığı zorlukları bir kez daha gündeme getirdi.